Baba çok acıktım. Mama kalmamış.
Kızım daha yeni mama aldım size. Ne ara bitirdiniz mamayı?
Baba benim hakkımı da yedi Lilo. Yalan söylüyor baba, ben onun hakkını yemedim. O benim hakkımı yedi. Oğlum bak Lilo, yalan söyleme, sen benim hakkımı yedin.
Çocuklar kavga etmeyin ne olur. Cebimde para yok. Nasıl alacağım ben şimdi mama?
Kendi serpme kahvaltı yapmayı biliyorsun. Git bize de mama al. Lilo ilk defa doğru bir şey söyledin. Ulan iki üç parça bir şey kalmış şurada, onları da ben yiyeyim bari.
Ne kadar kolay değil mi sizin için alması? Ama yedi yirmi dört çalışıyorum. Para yetmiyor, ben ne yapayım?
Ben onu bunu bilmem. Eğer bana bugün yemek almazsan bu evi terk ederim.
Yapacak bir şey yok. O zaman yaptığım altını bozmak zorunda kalacağım tekrardan.
Altını mı satacaksın? Satma satma. Ben vazgeçtim baba. Ben vazgeçmedim. Ben o mamayı istiyorum.
Neyse çocuklar, yapacak bir şey yok. O zaman o altını gidip satmam lazım. Lilo ne yapayım? Pakize açlıktan geberiyor.
Baba ben aç kalırım, bir şey olmaz. Sen yeter ki cebindeki parayı harcama. Arkadaşlar sizce babam cebindeki parayı harcasın mı harcamasın mı?